Kanka. Yağmacılar, saklanıyorum ben. Yağmacılar orada. Bilal. Yağmacılar orada. Lan Bilal ölüyor. Ölmedi tamam. Ölmedi. Hadi Bilal. O da öldü. Karşıdakini yenebilecek mi? Hadi Bilal lan. Yen onu da. Hayır. Hayır. Lan. Bilal öldü. Çınar'a haber vereceğim ama intikam alacağım önce. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Sen kimsin lan? Sen kimsin oğlum? Sen kimsin? Sen kimsin? Kimsin sen? Kimsin oğlum? Seni... Öl lan. Öl lan. Öl. Hayır. Bilal öldü. Hayır. Ulan Bilal öldü lan. Yeter. Çınar'a haber vermeliyim. Acil. Acil Çınar'a haber vermeliyim. Çınar da bizim arkadaydı. Onun yanına gitmem lazım. Bekle şu mızraklıyı öldüreyim. Bende de mızrak var lan. Lan Bilal öldü lan. İntikamını alacağız lan Sefa'yla. O yağmacılardan intikam alacağız. Mızrak çıktı içinden de. Bilal'e verirdik. Bilal'in mızrağı yoktu. Ama Bilal yok işte. Kanka. Sefa. Sefa kim lan? <laughs> Kamera arkası. Arkadaşlar en baştan başlıyoruz. Kanka geç oraya. Burayı görmediniz.
Sefa ne alaka ben?
<laughs> Kanka kafam karıştı. Çınar. Çınar.
Efendim.
Sana çok kötü bir haberim var. Bilal
Söyle. Bilal.
yağmacı tarafından öldürüldü. Delireceğim ama. İntikam alacağız kanka.
Onlardan intikam almamız lazım.
Evet. Gel kanka. Ya
O zaman daha çok güçlenmemiz lazım.
evet. Evet. O zaman güçlenmeye gidiyoruz. Seni de öldüreyim lan. Sen de kötü birisin lan. Öl lan. Öl lan. Öl oğlum, sen de onlardansın.
İntikamı alacağız.
Ben
Çınar, intikamı alacağız.
oğlum biz hayat.
Arkadaşlar ikinci kamera arkası.
Ben sana atayım.
Meşale.
Al meşale.
Hadi. Ha, Çınar intikamı alacağız lan Bilal'in.
Evet alacağız. Alacağız. <laughs>
Hı.
Bu arada bu gerçekten çok iyi bir mızrak. Yaptığımız gibi değil. Geri geliyor.
Evet. De gidelim şu. Kanka
Base'lerini buldum.
kırmızı çöl buldum ben. He lan yok, benzin miymiş?
Bak.
Base'miş lan bura.
Kanka içeriden bir sesleri geliyor.
Kanka açma.
Bence açma.
Kanka sakın açma. Evet bak şimdi tuzak kuracağız. Kanka burada toprak var. Ha, bura bizim çıktığımız yer olsun. Belirlesin bu toprak.
Bak bak.
Tamam mı?
Burayı açsam tehlikeli bir olabilir.
Evet. Bu ne? İn.
Orada sandık var.
Burada herhalde yağmacıları saklıyorlar.
Sandık var.
Kanka yağmacıları saklıyorlar. Burada. Kesin eminim.
Kanka ben gireyim. Sen de gir. Sen oraya gir, ben buraya.
Ben buraya giriyorum. Oha! Kanka! Elmas kılıçlar, elmas balta, 2 tane elmas kazma, 2 tane elmas kürek. Tamam, tamam ben...
Hazır mısın?
Al kanka. Dur, sen de bunları al. Oha! Kanka bana bot atma. Ne yapmışsın? Hadi gel gidelim. Dur ama şuraya da bakalım. Bir dakika, burada düğme yok kanka.
Orası tuzak olabilir.
Kanka burası net tuzak.
Gireyim mi bir?
Girme girme sakın. Düğme yok içeride.
Ben girmek istiyorum. Bir bakacağım.
Kanka.
Ama orayı da denemek istiyorum. Bizdeki base'e gitmemiz lazım.
Evet. Ben
Altın sürekli 50 elmas kullanıyor ki 3'e çıkabilir.
Kanka mızrak daha çok kırıyor. Vuruyor.
Ya da ben de mızrak alayım.
Kanka. Kanka üstten girelim.
Şu an yeterince
Üstten girelim. Kanka üstten girelim.
bence de hemen toprak
Kanka gel. Gel gel.
ben yeterince toprak topladım.
Tamam gel. Kanka dur sana sarkıtayım, bekle dur.
Geliyorum.
Ha, tamam sen öyle gel. Kanka şu kanka üstten mızrak atalım.
Al.
Hayır.
Gelemiyorum.
Kanka aa, kanka kaçmam lazım. Oh, ölüyordum.
İki. Tamam ben devam edeceğim.
Kanka canım çok az ve hala bana sıkıyorlar. Yemek yiyip geleceğim. Canım inanılmaz az.
Tamam. Gelin lan buraya.
Hala sıkıyor.
Gel şimdi buraya.
Hala sıkıyor ya.
Gel gel sen. İstiyor ama. Gel. Bak geri gel. Oğlum.
Hayır. Hayır.
Ben geri dalmak istedim.
Kanka bu Dzeko da davet ediyor.
Geri dalayım.
Kanka bu Dzeko. <laughs> Öldük ama biz yeniden doğabiliyoruz. Bilal hardcore açtı ya.
Harbi.
Keşke hardcore açmasaydı. Öldü. Lan hala vuruyor.
Ben geri dalıyorum. Kapıları açıyorum.
Ben de lan. Yeter artık.
Aklıma bir şey geldi. Buraya tekrar bir alacağım. Bekle şunları şuraya koyayım. Hemen
Öldürdüm.
bekle. Elleme tamam.
Oo çok mantıklı.
Hop hop hop. Hop.
Kanka bu Dzeko da kim ya?
Hop.
Sürekli davet ediyor.
Kapıyı aç. Kapıyı açtım. Oğlum. Tekrar. Oğlum. Bir dakika. Tamam oradan gidelim.
Hayır. Hayır. Bunlar var kanka bunlar. Aa.
Kanka yarım kalbim var.
Ya
Lan ulan. Yeter lan. Taktik maktik yok. Kanka taktik maktik yok lan. Aşağı atlıyorum.
ölüyorum.
Taktik maktik yok. Bam bam bam. Taktik maktik yok lan baba. Taktik maktik yok. Bam bam.
Bazen. Mesela bana öyle
Kaçıyor, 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 kaçıyor.
Pardon pardon pardon.
Yes. Ah, Bilal için intikamı aldık.
Gel, burada sandık var.
Sandık.
Bekle. Sandığın altını kontrol edeceğim. Tam TNT yok. Aç. İçinde iki tane kitap var. Sen al ve oku.
Kanka, sen kimsin lan? Biri bana vuruyor hala.
Ben vurmadım.
Sen değilsin lan.
Şey olabilir.
Siniri bozan, sinir bozan.
Şey olan.
Onlardan.
Yani bak, Eylül sen artık sandığı aç ve içindeki kitapları aç.
Bakayım ne kitap ne yazıyor lan? Hazine geliyor ama ölümde olabilir. Kanka hazine geliyor ama ölümde olabilir.
Ne yazıyor?
Hazine geliyor ama ölümde olabilir.
Aşağıda hissediyordur büyük ihtimalle. Bizim ilk önce buraya girdiğimizi tahmin etmişler.
Lan bu ne? Zort yazıyor.
Ne?
<laughs> Ya bu ne ya? Ya bu Dzeko da sürekli davet ediyor.
Bu ne?
Kime acaba bu?
Yapamayacağım kitabı okuyayım.
Ya
Kanka kitabı Dzeko.
kanala abone olmayanın evini tun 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 sahur. Lan.
Kanka. Ne?
Kanka ben olacağım hocam. Ben olacağım. Çünkü tun tun sahur.
Ben de oluyorum.
Evet.
Tung sahur kafasıyla dövülmek istemem.
<laughs> Kimse de ölmek istemez.
Acaba kim dövecek? İnşallah Tung Sahur vurmaz bize. Tung Sahur kafasıyla biz Başka birisi gelsin iyi.
Tamam kanka, ne yapalım? O zaman ya ne yapsak ki? Gene mi yağmacı avlasak ya? Gene mi yağmacı avlasak? Uzun günler sonra Kerem'i yakaladılar. Beni bağladılar buraya.
Kerem kaç gündür nerede ya lan? Orada yağmacılar mı var? He, ben boş gelir miyim oğlum? Demir golemle bile geldim lan. Kerem'i kesin orada saklıyorlar.
Lan Çınar'ın sesi mi geliyor?
Kerem neredesin?
Aa, Çınar, Çınar, Çınar evin içinde saklıyorlar beni. Evin içinde zindana hapsettiler. Kazmam yok.
Tam 5 tane demir golemle geldi.
Tamam, beni buraya ellerimi kollarımı bağladılar.
Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel.
Lan arkadaş.
Neredesin?
Buradayım, buradayım. Buradayım. Kollarımı bağladılar.
Adamları öldürmeden gelemem.
Tamam. Çürük et yiyeyim bari, karnım acıktı. Ha, benim bifteğim de varmış.
Tek beni bir
Tam benim bifteğim varmış elimde. Aa, hiçbir şeyim yok. Kazamıyorum da.
kazma ve kazmayı getireyim.
Kanka benim kazmamı aldılar. Bir de benim ellerimi bağladılar. Sadece yemek yiyebiliyorum.
Şu adam da bir ölmedi. Gel lan sen buraya. Sen kimsin oğlum?
Ya sıkma bana. Sıkma bana. Bana sıkıyordu az daha. Aa, çözün.
Ölmez öl.
İpimi çözün. İpimi çözün.
Tamam seni kurtaracağım.
İpimi çöz. Aa,
İyi misin? Neredesin? Neredesin?
buradayım.
Lan kırın.
Kazman yok mu?
Ya da ben şunu seninle uğraşmak yerine direkt şunu.
Elimi çöz ama çıkamıyorum. Şu çitleri ve şu ipi falan kırmam lazım.
İp nerede?
Şu yok benim yukarımda. Şunu da kır. Heh, tamam. Çözüldü. Şu yatağı da kır da.
Tamam. Gel demir golemleri bitirmişti. Bunları da alalım. Atalım. Öyle pis şeyler.
Kazmam yok ama yenisini yaparım.
Bu yağmacılardan bizim çektiğimiz nedir?
Harbi ya.
Lan cadı.
Cadı bile gelmiş.
Cadı da büyük ihtimalle var. Demir golemi izleyin. Yağmacı şurada. Şurada yüzüyor.
Yağmacı. Kaçma lan.
İyi.
Kaçma.
Sen kimin olsun?
Bu kadar. Sen golemi rahatsız mı ediyorsun lan? Şerefsiz mızrakçı.
Tüccar ne istiyor?
Ya tüccar mı gelmiş?
Tüccar, haber. Tüccar,
Tüccar.
kanka tüccar düşman. Ya tüccarı buraya hapsedeceğiz. Tüccar git. Tüccar kaç. Tüccar git. Tüccar git. Tüccar.
Aa!
Burası arkadaşıma. Bağlıyor. Bir dakika. Demir golemi bağlıyorum.
<laughs> Ha?
Gelmem şimdi. Bekle bekle.
Aa, vuramıyor musun ha?
Onlar alıyor.
Vuramıyor musun? Vuramıyor musun? Aa, vuramıyor musun? Vuramıyor musun canım? Vuramıyor musun?
Çit getir. Çit getir. Çit var. Çit getir. Çit getir.
Çit mi getir?
Ya çit vardı. Çiti getir. Bak şurada çit var. Çit al. Koy şimdi. Hemen koy.
Bir dakika. Hop.
Zindana koy. Ya da buraya koyalım. Ne oldu lan sana?
Kanka bu burada hapis kalsın, öldürme.
Bir tane şöyle kırayım.
Ha, kanka öldürme öldürme. Burada şey kalsın. Etrafında döne döne dursun, acı çeksin.
Buraya hain kaçıyor.
Sen nesin lan? Sen nesin? Sen nesin?
Sen kimin? Kimin?
Gelsene gelsene.
Abi.
Korkak golem, korkak. Korkak. Vuramıyor mu? Vuramıyor mu? Aa, o vurdu. Öldüreyim mi kanka bunu?
Kerem. Kahve.
Gel diğer golemleri de indirelim.
Kahve.
Kanka hiçbir işe yaramadılar. Sen beni kurtardın. Bu golemleri de indireceğiz.
Bekle bekle bekle. Onu da bağlayacağız. Öldürme onu.
Onu
Ve bunu zindana hapsedeceğiz. O orada kalacak.
kanka onu öldürdüm de.
Sonsuza kadar.
Öldürdüm de burada var kanka.
Gel lan buraya.
Kanka gel gel.
O artık çık.
Kanka yağmacıya gidiyorum ben.
Gelmek yok.
Kanka ben yağmacıya gidiyorum zaten.
Dikkatli ol. Bir şey diyeceğim. Burası geliyor. Tam burası başladığımız yer değil Mi?
Başladığımız yer mi?
Yani burası tanıdık geldi. Burası Bilal'in öldüğü yere çok benziyor.
Evet.
Oradaki demirleri bunu buraya hapsedeceğiz.
Kanka şuraları kırar mısın? Benim kazmam yok da içeri girmiyor.
Gel lan.
Kaçtı.
Gel lan. Bekle bekle. Gel sen gel. Gel lan buraya. Vurma. Gel buraya. Gel şuraya. Buradan büyük ihtimalle geçemiyorduk. Kıralım şurayı. Gel şuraya. Gel canım. Gel. Gel lan gir. Gir gir. Gir gir.
Gir lan.
İttir onu. İttir onu.
Kanka bir dakika su koy.
Gel artık ya.
Lan git lan.
Gelsene.
Bak sana vurdum. Lan şerefsiz.
Ya. Yürü. Dur. Bak. Sen duvardan yaklaştım oradan.
Heh, heh, heh.
Onu bu tarafa çekelim. Şmal herif. Vursana şuna. Öldür öldür. Yolu. Kapı kapanmış. Hadi yürü. Gir.
Kanka. Hop.
Gel bak. Ya ben bir tane kaldım ya.
Kanka giremiyor.
Şuraya gel. Kanka şuraya ya.
Giremiyor. Kanka giremiyor. Giremiyor. Buradaki blokları kırmam lazım.
Bana kapat. Gel buraya. Gel gel. Buraya demiştim.
Bak mızrağı atarım. Bak mızrağı atarım adam ol.
Koş koş koş. Koş. Demir kapat onu. Demir kapat. Demir önünü kapat. Al kanka sen buraya önünü kapat. Koş. Koş önünü kapat. Bu kapıyı da kapat.
Kanka senin kapatman lazım. Bir dakika. Kanka. Hop. Çek onu çek. Çek. Çek kanka çek. Çek kanka çek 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 çek. Hoppa. Ne oldu lan?
Arkanı da kapatalım. Hop hop.
Ne oldu, vuramıyor mu? O vurabiliyormuş.
Hop.
Lan nasıl vuruyor?
Pardon.
Kanka o da vuruyor. Nasıl vuruyorsun lan sen?
Gelir misin dostum? Serbest bırakalım lan şunu be.
Kanka aynen onu serbest bırak.
Serbest bırakalım. Gel şunu buradan çıkacak. 2 dakika şunu kırarım. Serbest bırakalım. Hoppa derim. Hadi bakayım.
Ne oldu lan, ne oldu? Ne oldu? Vuramıyor mu? Vuramıyor. Ahahaha. Vuramıyor, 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 vuramıyor. Aa, <laughs> vurdu. Ama ben buradayım.
Öldürme öldürme sakın onu. O burada kalacak, hadi biz gidelim haydi.
Ne oldu? Tamam. Ne oldu, ne oldu, ne oldu? Vursana, vursana, vur, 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 vur.
Oha ya.
Vur lan, vur, vur lan. Yiyorsa vur lan. Yiyorsa vur oğlum.
Gel gel artık birader. Gel kardeş gel.
Ne oldu? Üzülme, üzülme. Hadi bay bay.
Hadi bay bay. Sen de hiçbir yerden çıkamaz artık. Hadi bakayım. Neredesin sen? Seni kurtardığım için çok mutluyum.
Sana çok teşekkür E E D E E. İnek ya.
Sen ne diyorsun bana? Kriket bitti. Gerçi senin bir isteğin var mı?
Benim isteğim var.
Gelin lan kanka. Artık ölüm. O kadar güçlüyüz ki. Ateş ettim.
Araya mı sataştın? Ben de geliyorum. Kanka şey yap. Kovanı kır. Siz kimsiniz lan? Siz kimsiniz?
Nasıl oldu?
Hadi.
İki kat.
Hayır. Siz öldürdün.
Aa.
Bu kadar. GG.
Pardon. Gel lan sen de.
O da ölecek ki.
Benim etrafımda dolaşıyor. Benim etrafımda dolaşıyor. Öldü. Öldü.
Öldü galiba. Hayır, ölmemiş. Oy. Hey.
Öldü.
İğnesi koptu herhalde. Aynen, iğnesi koptuğu için öldü.
Uy. Şunu yere vurayım mı?
Sen tam bilerek atıyorum. Vurdum valla. Ölmedi ama ben
Ben vuramadım. Çünkü uzaklaştı.
Oo. Ya. Neyse. Biraz
Ama böyle değil. İşte de böyle. Öyle atılmaz dostum. <laughs> Hoppala. Gelin lan sizi öldüreceğim. Kanka bu Nautilus kabuğunu mızraklı şeylere atınca bize mızrağını atıyormuş.
Kanka Malgola
Malgolem.
sana cezalar
Vur lan yiyorsa. Vur lan yiyorsa. Yiyorsa vur oğlum vur. Vursana. Korkak. Korkak vur. Sen korkaksın.
Kanka beni bir sana yapayım. Canım yenmez.
Seni öldüreyim.
Dostlarım dünden razıyım. Oğlum ben neden vurdum? Yesin. Yesin. Sanki şuraya baksana. Yesin.
Neyse arkadaşlar, dizimizin ilk bölümüydü. Sona erdi. Biz buna biraz zorbalık yaparız.
Kamera arkaları çok güzel.
Evet. Biz buna biraz zorbalık yaparız arkadaşlar. Lan niye yaptın? Oy. <laughs> Gel gel gel. Aa, lan.
Beni nasıl bak?
Lan. Kır kanka bir. Arkadaşlar bakın şimdi kamera arkası yapacağım. Kanka kır. Kurtar, kanka kır, çıkabilirsin. Kamera arkasını. İhanet hikayesi bölüm 1.
<laughs> Ben
Tamam tamam.
English or Spanish?
Lan şaka. Şakaydı. Lan bana vurdun. Ve arkadaşlar ilk bölümümüz sona erdi. Bu sadece kamera arkasıydı. Goleme zorbalık falan yaptık. Yaptıkları geldik. Dur kanka dur dur dur. Kanka bir şey deneyeceğim. Kanka bir dakika bir şey deneyeceğim.
Arka kamera.
Bak gördün mü?
Kamera gelecek.
Kanka mızrağını attı. Canı full. Canı full.
Bana Kerem bana
Kanka dur dur.
versene de. Bakıyorsun değil mi?
Bakıyorum. Kanka dur dur öldürme. Kanka baksana bak dedim. Nautilus kabuğunu bunu attım. Nautilus kabuğunu aldı. Şimdi bunu öldüreceğim. Kanka Nautilus kabuğu tekrar aldım. Ve mızrağını elinden attı ve canı full. Kanka mükemmel.
Nasıl?
Oğlum dur dur. Kanka bak, Nautilus kabuğunu atıyorsun. Ondan sonra mızrağını atıyor. Sonra öldürüyorsun. Tekrar Nautilus kabuğunu alıyorsun ve bir tane daha mızraklı buluyorsun. Sınırsız mızrağın oluyor. Canı full hepsi.
Ve ben attım artık.
Mükemmel. Uhu. Ve arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay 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 bay.
Şey yapacağım. Kerem seni bağlayayım. Gelme gel. Gelme gel. Gel. Yine işte. Oy.
İntikam. Soğuk yenen bir yemektir lan. Neyse arkadaşlar, bay bay.